Esaret yeni bölümde neler olacak? Konakta Hira'ya güzel bir doğum günü kutlaması yapılır. Hira muhteşem güzelliğiyle büyülemeye devam ederken kutlamadaki yüzük ise geceyi sonlandıracak bir etkiye sahip. Sizler de yorumlarınızla gelecek bölüm analizinde fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Esaret dizisinde yaşanan kaçırılma vakasından sonra Hira ve Orhun daha samimi davranmaya başladı. Bu ilişkide Ali'nin varlığı da olumlu etkilemeye devam ediyor. Ali ikiliyi birbirine yakınlaştırma konusunda önemli bir faktör oldu. Son bölümde Orhun pusulasında yönünü artık bulduğunu söylemişti. Pusulanın sahibinde durması gerektiğini savunan Orhun'a Hira'da doğru yöne ihtiyaç duymadığını, onun yanında olduğu sürece yolunda olacağını söyler. Bu sözler ise Orhun'u oldukça etkiler. Orhun şimdi nasıl adım atması gerektiğini bilmiyor. Hira'yı kaybetmek istemiyor. Orhun ve Hira birbirine ne kadar adım atmaya çabalasa da Afife ise ortamı gerecek hareketlerde bulunmaya devam ediyor. Asillikte asillik diye tutturuyor. Tamam Afife, en asil sensin, en paşa torunu da sen ol. Yeter ki bizi sal. Hira bizce artık Afife'nin sözlerini ciddiye alıp gözlerini doldurmak yerine he he deyip geçmeli. Afife bütün gün evin içinde o sıkıcı konakta ne yapıyorlar anlamak mümkün değil. Ayrıca bu Afife'nin evden çıkmadığı halde bu asilliği kime? Hira muhteşem güzelliğiyle yine büyülüyor. Konakta doğum günü sürprizi yaşanıyor. Hira'nın doğum günü ve Orhun'da güzel jestler izleyeceğiz. Hira ise oldukça doğal, duru güzelliğiyle mest ediyor. Ayrıca Ali de oldukça şık ve Hira'yla birlikte mumları üflüyor. Orhun'un Hira'ya taktığı yüzük ise geceyi olaylı şekilde sonlandıracağa benziyor. Afife kıymetli asil yüzüğü Hira'nın parmaklarının arasında görünce kıyameti koparıyor. Bakalım bu tepkiye Orhun nasıl tepki verecek? Meryem'e tuzak. Harika Hanım dişli çıktı. Bunu da en başından belli etmişti. Meryem'i suçlayarak gözdağı verdi. Kenan umarız duracağı tarafı iyi belirler.